Oy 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 oy, o teaser'ı görünce programın başlangıcındaki kilomu gördüm. Yani tabii ki kış gelince insanın bir karbonhidrata bir düşkünlüğü olsun, bir tatlıya düşkünlüğü olsun, konuklarına bir düşkünlüğü olsun. Sen konuklar gelirken de eş, eli boş gelmesin mi? Aman yarabbim, şimdi ben bunu yemeyeyim mi? Bu nedir Hülya Hanımcığım?
Demir tatlısı.
Demir tatlısı.
Konya Seydişehir yöresinin.
Sabah sabah kapımızdan içeri girdiğinizde zaten çok tatlı, şahane bir enerji getirdiniz. Üzerine bir de bu tatlıyı getirdiniz. Ben kilo almayayım da kim alsın?
Afiyet olsun.
Bu bir e, kalıpta pişirilen bir tatlı mı?
Evet, iki ayrı model. Babaannemden kalma modeller. Alttaki özellikle.
Allah'ım bu nedir böyle çiçekler?
Evet.
<laughs> Bu şeyde mi yapılıyor bunlar?
Evet. Bu e, evet Türkiye'de hayır hayır e, demir dökme demir kalıpları var.
E, tost, e, krep makineleri gibi. Evet.
E, yağın içinde kızdırılıyor. Diğer tarafta yumurta yoğurtlu bir e, krepten daha koyu, akıtmadan daha koyu bir malzeme var. Afiyet olsun.
Dayanamıyorum.
O ısınmış, yağın içinde ısınmış olan kalıplar hamura batırılıyor. Kalıp çekiyor onu. Tekrar yağın içine bırakınca bırakıyor. Afiyet olsun. Erzurum bölgesinde yapılıyor. Van'da yapılıyormuş. Akşam öğrendim. Ee, Uşak'ın bazı ilçelerinde yapılıyor. Yani güzel Türkiye'mizin, güzel vatanımızın güzel lezzetlerinden.
Ay, dayanamayacağım, hepsini yiyeceğim.
Yöresel. <laughs>
Zaten pazartesi diyete başlıyorum. Bu arada ne ruj kaldı ne bir şey diyorum. Ee, çok sevgili yardımcım kardeşim Batu, e, gerçek işte kız kardeşim, ailem, herkes der ki öyle bir yemek yiyorsun ki senin karşında insanın yemek yememesi mümkün değil.
Ne güzel.
Allah sağlık sıhhat versin. Bu tür şeylerden bahsederken her zaman şu duayı eksik etmemek gerektiğini düşünüyorum. Bize ekran başında gerek sağlık gerek maddi olanaklar açısından herkesin eşit koşullarda izlemediğini biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, hoşgörüye sığınarak e, ilgisi olanlara, gücü olanlara bir e, öneride bulunacağız bu sabah.
Evet.
Ne yapacağız Hülya Hanımcığım?
Bugün e, şifa deposu olan biz turşularımızı işleyelim dedik.
Hı?
E,
Turşunun ama bir, bir yazı kışı fark eder mi? Yaz turşusu, kış turşusu, hani bildiğim bir şeyler vardır ama.
yani biz eskiden kışın kurulurdu turşu. Daha sonra yaz e, çabuk turşular e, mutfağımıza girdi. Çabuk olan turşular. Ama aslen sonbaharda, bağ bozumunda, bahçelerimizin bozumundan sonra E, malzemeleri değerlendirmek için ve kışın e, çok kar olurdu eskiden. O sebzeleri hem saklama koşulu oluyor hem beslenme için kurulan eski toprak küplerde kurulurdu bu turşular.
Hı hı.
Ve ev turşusu sağlık için mutlaka yararlıdır.
Gereklidir hatta.
Gereklidir. Mutfak şey sofralarımızda mutlaka e, tuzu az, tuzlu e, kurulmuş tu, e, turşularımız olmalıdır.
Şimdi biz burada bir turşu kuracağız herhalde. Buyurun isterseniz hem sohbet edelim hem bir taraftan da yapalım.
Evet. Evet.
Artık bu tür şeyler eve yönelik e, salça yapımı, tarhana yapımı ve vesaire mutfağa ilgi duyan yeni neslin erkekli kadınlı e, ilgi alanına girdi.
Evet. Evet.
Ama bir taraftan da biz hazır gıdalara artık çok alıştık, konservelere. Şimdi iki tane bizim cam kavanozumuz var. Bunlar yıkandı, kaynatıldı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Temizlendi, kurutuldu. Bunun içinde ne var?
Muşmula, beş bıyık.
Beş bıyık.
Evet. Şimdi ondan evde annelerimizin e, özellikle yetişme çağındaki çocuklara ve bebeklere yapacakları özel bir meyve sirkesi. Bu belirli markaların yurt dışından getirip Türkiye'de çok çok pahalıya satıldığı sirkeler var.
Evet.
Ama o sirkeler bizim anneannelerimizin yaptığı sirkelerdir.
Hmm.
Bunu gündeme taşımak için
Bu onunla ilgili bir şey mi? Bu sirke yapımı için hazırladığımız kavanoz.
evet o o da onu evet evet yani turşuyu koyduktan sonra
O zaman ayıralım. Hı hı. Bunları ne yapalım?
bunları kavanozlarımızın içine evet
Koyayım mı ben? Tamam. Bu arada Hülya Hanım, siz çok küçük bir çocukken hep ilgi duyarmışsınız. Çok büyük bir yemek yapımına.
evet
Büyük bir ailenin en küçük çocuğusunuz okuduğum kadarıyla.
en küçükten bir yedi numara.
Yedi numara.
<laughs> Sekiz kardeş, üç erkek.
Sekiz kar. Babanız ne iş yapardı?
Babam oranın toprak.
Toprak ağasıydı. Onun için hani hayatınızı okurken bir taraftan da şey görüyorum.
Evet.
Ekmek açan kadınların yanına gidiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz ama çalışanlar anneniz babanız görecek, kızacak diye çok korkuyorlar.
Evet. Evet. Hı. Evet.
O yüzden size kaçak ekmek yapmayı öğretiyorlar.
Evet.
Anneniz gelince de siz hemen fırr kaçıyorsunuz. Sonra kızlarınız yurt dışına gidiyor.
Evet.
Onlara e, internet üzerinden yemek tarifleri gönderirken yavrucuğum tarhana çorbasını böyle yap. Efendime söyleyeyim. Ee,
Ezogelin çorbasını çok özlemiş büyük kızım Amerika'dayken.
hı hı.
O o zaman internet falan Türkiye'de bu kadar şey değil. Ben de öğreniyorum.
E-mail atıyorsunuz.
Bu üstüne bir kamera koydular giderken bana.
Kereviz bunlar değil mi bu arada?
Evet, kereviz.
Kerevizleri doğradık. Kereviz turşusu. Ha?
Kereviz turşusu bir de turp tabii.
Aa, turp da koyacaksınız turşuya.
Ya bu tabii tabii bu çok e, özel bir karışım olacak. Turpumuz iyi çıkmadı.
Aa,
Olabilir.
tamam.
Dış kısımlarını koyacağız.
Tamam. Bu arada kızınız gitti. Yeni yeni öğreniyorsunuz internetten onlara.
Evet. Ee, Ezigolin çorbasıyla lahmacun. San Diego'daydı büyük kızım. Ağlıyor anne, o kadar özledim ki diyor. Meksika'ya geçti, orada taco maka falan yedi ama lahmacun da lahmacun.
Ay ne kadar güzel. Kızı Meksika'ya gidiyor. Hülya Hanım'ın takolar yedi ama diyor onu kesmedi bunlar diyor. Lahmacun özlemiş çocuk. Anne lahmacun istiyorum diyor. Ben de uzun yıllar yurt dışında yaşadım.
Evet.
Ve ben de bu özlemim yüzümden kendi kendime evde lahmacunlar yapardım, mantılar açardım.
Oh oh oh.
Ne kadar Türkiye'li arkadaşım varsa bizdeydi. Şimdi e, kerevizin üzerine biraz turp koyduk, maydanoz koyduk. Şimdi birazcık daha turplardan yerleştiriyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu çok enteresan. Hmm.
Evet, bu şalgamı e, ileride hem turşu olarak yiyebileceksiniz, hem bunun e, çorbasını yapacaksınız. Çok özel bir tarif vereceğim size.
Hey, muazzam oldu bu. Evet, bunu e, aynı zamanda çorba olarak da yapabilmek.
Evet. Tabii.
Şimdi bunu yerleştirdik.
Şimdi
Son derece basit ve kolay görünüyor her şey.
çok çok ve e, tuz oranı tuz oranı çok az olduğu için tercih ediliyor.
İri bir tuz bu galiba. Bu nedir?
Bu e, şey Çankırı tuzu. Yani normal işlenmemiş tuz.
Çankırı tuzu. Bu birazcık daha iri bir tuz.
Evet. O şeker.
Ha bu şeker.
O toz şekerimiz, evet.
Ya şimdi diyecek ki izleyici, kadın daha şekerle tuzu ayırt edemiyor.
Hayır ama çok ince, hayır. <laughs> Siz
Yok vallahi yemek yapıyordum ben eski, yemin ediyorum yapıyordum. Kızım da geçen gün böyle bir de büyüyor, boyları büyüdükçe onların bir konuşmaları da büyüyor ya.
Evet. Tabii.
Senin elinden de ne zamandır yemek yemedik anne dedi.
Ay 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 ay.
Bir dehşete düştüm o gün bugündür çocuğa yaranmak için her şeyi yapıyorum. Kızım bak annen turşu yapıyor ekranda. Ama diyeceğim tuzla şeyi ayırt edemedim. Şey zannettim ama Himalaya tuzu falan zannettim.
Şimdi evet, haklısınız, haklısınız.
Vallahi Hülya Hanımcığım.
<laughs> Şimdi benim turşularımın özelliği anneannelerimizden, annelerimizin kullandığı nohuttur. Kuru nohut mutlaka konacak.
Evet. Benim annem de çok güzel yemekler yapar, turşular yapar.
dört beş mutlaka.
Ev ekonomistidir annem.
Evde ne cevher kadınlarımız var, gün yüzüne çıkmamış İclal Hanım. Ben bu gezmeleri yaparken, arşivleri yaparken o kadar güzel e, insanlarla tanıştım ki. Ve inanın üzülüyorum, onlar hep evlerde yok olup gidiyorlar yani.
Kalıyor değil mi? Evet.
E, imkan bulamıyorlar. Şimdi yarım kaşık kişniş tohumudur bu.
Kişniş tohumu.
Turşularınıza çok güzel bir tat verir.
Evet, kişniş tohumunu koyduk.
Evet, dört
E, nohutu niye koyduk?
mayalanması için, fermentasyonu kolay olsun diye.
Mayalanması için koyduk. Aa, sarımsak.
Büyük kavanozlara dört tane koyuyorum şeyi, sarımsağı dört diş.
Sarımsağı.
Tabii bunun iki dişini aşağıya koysam çok iyi olurdu.
Tamam. Tamam. Şöyle bastırıyorum.
Evet, evet, evet.
En alta, en alta koysak iyiydi. Tamam, unutmayın.
Siz en alta şey koyacaksınız. İki diş sarımsak koyacaksınız. Bastırıyorum.
Evet.
Allah'ım ne program, görüyor musunuz? <laughs> Ee, kültürel açıdan konuşuyoruz, mutfaktan konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Tuzu ne kadar koyduk?
Şimdi yarım tuz koydum. Bir kaşık da şeker koydum.
Şeker. Turşuya şeker konuyor ha?
Evet. Şimdi kaynamakta olan,
Ha. Sudan aman yanmayalım.
pardon, suyumu aldım.
Evet, şöyle açayım ben. Şurada gösterelim. Şu tarafa, evet. Şu tarafa getiriyorum. Evet. Kaynamakta olan sudan koyduk.
Evet. Sirkem. Evet. Bir kahve fincanı sirke.
Tamam. Koyacağız.
Evet.
Tamam. Sıcak su koyduk. Kaynamakta olan suyu koyduk.
Evet. Bir Türk kahvesi fincanı sirke. Sirkeyi ben içeride unuttuğum için onu, evet, unutmayın siz.
Tamam. Tamam, önemli değil. Sirke koyacağız arkadaşlar. Malzeme içeride kaldı. Zamana karşı yarışıyoruz.
Evet.
O yüzden evet.
Bunu sıkıca kapattıktan sonra sabaha kadar bunu ters çevirin, bırakın.
Tamam.
on beş yirmi gün sonra turşunuz yemeğe hazırdır.
Ha, bu çabuk olan turşu bir de.
Evet.
Hani o, o
Evet, yani normalde bunu kışlık da yapıp koyuyorum, kışın da açıp yiyorum. Mevsimine göre yapıyorum ama yenme aşamasında on beş gün sonra yenebilecek kıvama geliyor.
bu sabaha kadar böyle duracak. Ondan sonra çevirip koyabilirim.
Kilere kaldırabiliyorsunuz. Ağzınızı, ağzını kontrol ediyorsunuz. Kapanmış olacak, yeni kapak olacak.
Hı. Hı hı.
Bunda, bu ölçülerle lahana, biber, salatalık, her türlü sebze ve meyvanın turşusunu kurabilirsiniz.
Siz aynı zamanda bunları kendi internet sitenizde ve kendi internet üzerinden yayın yaptığınız televizyonunuzda gösteriyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Bütün hepsi kayıt altındadır. Hepsi e, gerçekten e, dört, en aşağı dört beş kişinin onayından geçmiş. Benim ablam da Gazi Üniversitesi'nde yemek hocasıdır. Emekli oldu.
Sizin de bu tür e, programlarınız var, e, şey var, e, sertifikalarınız var, diplomalarınız var.
Var. Evet, evet, evet.
Yani öyle gönüllü, hani hanım çocuklara yemek yapıyordu, bizim hanım sonra kitap yazdı değil.
Ay değil, değil. <laughs> Değil.
Üzerinde bayağı da çalıştınız sonra.
Çok yani eşimin de desteğiyle burada, yani bizim toplumda gerçekten bayanın bazı şeyleri yapması çok zor. Her ne kadar özgür olsak da maalesef gerçek hayatta bu böyle değil. Ama eğer insanın eşi e, destek oluyorsa, size önem veriyorsa, sizin sevdiğiniz konularda önünüzü açıyorsa o kadın gerçekten başarılı oluyor. Onun için ben erkeklere diyorum ki akıllı olun. <laughs> Eşiniz neyi seviyorsa onu destekleyin.
<laughs> Ne kadar güzel. Evet.
Size dönüşü çok güzel oluyor onun. <laughs>
Ay ne kadar güzel söyledi. O yüzden böyle hani bir şeyle sarılma ihtiyacı hissettim. Ne kadar güzel şeyler söylüyorsunuz. Hakikaten iyi yemek yemenin, mutlu olmanın, e, hayatta başarıya gitmenin ve paranın bereketi kadını mutlu etmekten geçiyor sevgili beyler.
Evet, çok kolay.
Vallahi.
Evet, ne istiyorsa onu yapın. <laughs> Size dönüşümü çok güzel oluyor.
Çok daha iyi olacak. Şimdi daha büyük bir kavanoza geçtik.
Sevgi depo sevgi depolarını dolu tutsunlar ki hanımlar da eşlerine karşı çok sevecen olsunlar.
Gerçekten ilahi adalette e, şey de var.
Unutmaz. Kadın asla unutmaz.
Şunu alıyorum şimdi bu bu e, kavanozu kenara koy koyayım mı yönetmenim, burada dursun. Dursun. Tamam peki.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bun, bundan bir e, size daha sonra yapacağım bir e, şey turşusu. Karnabahar turşusu.
Karnabahar turşusu.
Bunu e, iştah açıcı olarak kullanabilirsiniz. Meze olarak kullanabilirsiniz. E, yiyebilirsiniz çıtır çıtır.
Hı hı hı.
Çok kolay. Aynı şekilde uygulayacağım bunu. Bu ölçülerle bu kavanoza yapacağım.
Hı.
Siz evinizde tadına bakın.
Ama bunun altına, yani karnabaharın altına bunu mu koyuyor?
Hayır.
Bu, bu sirke yapımı.
Onu şimdi ben evet çok eskilerden kalan tükenmezi andıran bir şey yapacağım size. Çocuklarınızın ve sizlerin içeceği zamanımız evet.
Aa, hemen yapalım o zaman, zamana karşı çünkü bakıyorum. Kaç dakikam var? Aa, iki, üç dakikam var.
üç dakikada bakın elma akşamdan yıkandı bunlar.
Üç dakika. Elma. Tamam.
Çekirdeğiyle beraber doğruyorum.
Tamam. Böyle hızlıca koyduk. Ayvalar.
Ayva.
Bu arada e, Hülya Hanım'ın kızları da Gamzeliymiş. Hamileyken ayva yemiş. Annem de hep söyler çok ayva yedin diye.
İrem'im evet. <laughs>
Bu arada dövmeniz ne kadar güzel, bir aşçı görüyorum orada.
Bu bizim milli takımımızın şeflerimizle yaptırdığımız.
Aa, ne hoş. <laughs> Peki elmaları koy, yeşil elma koyuyoruz. Bir tane kırmızı elma doğradık.
Evet.
Bir ayva doğradık.
İşte o muşmulaları bunun içine atıyoruz.
Bir atayım mı şimdi?
Atın, atın.
Bu taze muşmula değil mi?
Evet, evet.
Tamam, onu da attık.
Narı kabuklarıyla, bakın bu çok önemli.
Aa!
Evet, bunu kimse bilmez. Narın kendisinden çok faydalı olan kısmı kabuklarıdır arkadaşlar. Hii.
Aa, olsun, hiç önemi yok. Hiç yok, yok gelmedi.
Üstünüz falan.
Gelmemiş. Şöyle koyayım.
Özür dilerim, çabuk yapayım diye.
Rica ederim. Başka portakal, limon koyacak mıyız?
Portakal, limon hepsini, hepsini, hepsini.
Veriyorum. Tamam.
Portakalı da diş fırçasıyla fırçaladım. Suda beklettim.
Aa, bakın arkadaşlar, yeme e, yemekleri e, temizlerken ıspanak, maydanoz vesaire bunlar sirkeli suda bekleyecek.
Yabani. Evet. Evet. Evet.
Portakal, limon ve vesaire gibi de diş fırçasıyla fırçalanacak.
Evet.
Bu dev hizmetimizi de unutmayın.
Sirkeli suda.
<laughs> Buyurun.
Evet. Limonu da, bir de armudumuz var.
Evet, armut da var burada.
Ve bunun üstünü içme suyuyla doldurup bir ay soğuk da olabilir, sıcak da olabilir.
Sıcak su mu koyacağız buna gene? Soğuk da olabilir.
Bizim
Sonra bunu ne kadar bekliyor?
bunu karanlık bir ortamda bir buçuk ay falan bekleteceğiz. Bunun içine de şey koyacağız, nohut koyacağız.
Nohut koyacağız. Sirke koyacak mıyız?
Evet. Buna koymayacağız.
Koymayacağız.
Şeker koyacağım.
Şeker koyacağız. Tamam. Şöyle.
Ay.
Vallahi tamam, olduğu kadar diyelim.
Evet.
Tamam.
Bunu
Vallahi kaç dakikada neler yaptık. Tamam.
Hoppa, buyurun.
Nohutunu da siz koyar mısınız?
Tamam, koyarım. Kaç tane koyacağım?
Şekerini. beş altı tane yeter.
Tamam.
Bu eskiden e, anne dedem baş öğretmenlerden, eski köy enstitüsü öğretmenlerindendi dedem.
Hop.
Onun e, kitabında, e, defterinde anneannemin okuduğu ve bize paylaştığı bir tariftir bu.
Ha, bunu koyacağız.
Bir, evet, bir yemek kaşığı.
Şekerimizi koyduk. Ana kumanda hazır zannediyorum. Haberler de hazır. Bekliyorlar ki biz bu meyvelerin kapağını kapatalım. Onlar haberleri sunsun.
Evet.
Haberlerin ardından da Yaşasın hafta sonundaki sohbetler devam etsin. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Elleriniz dert görmesin ama hiç doğru düzgün sohbet edemedik. Sohbete bekliyorum bir daha sizi.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür
Haber merkezindeyiz efendim.